Arkadaşlar, kanalımda incelemesi bulunan 1.3 multijet Fiat Doblo'nun içerisindeyim. 150 kilometrelik bir uzun yoldan geldim. Aracın yakıt tüketimi şu şekilde 6.6, bu 6.5'ti. Şimdi biraz rolantide durdu, 6.6'ya yükseldi. Araçtan ben rahatsız edici şekilde motor sesi aldım bu yol zarfında. Onun dışında şu koskoca çok iyi gösteren aynalarımızdan rüzgar sesleri geliyor. Direksiyonumuz çok hissiyatsız. İçeride herhangi bir trim sesi yok. Vites geçişlerimiz uzun, yolu uzun. Vites aralıklarımızın çok uzun, çok kısa olduğunu düşünüyorum. 6 vites olsa rampalarda vitesle çok oynardık diye düşünüyorum. Ama uzun yolda da 1.3 motoru rahatlatırdı 6 vites. Lastiklerimiz Continental marka yazlık lastikler. Herhangi bir yol sesi almadım. Aracın viraj performansı da bir ticariye göre gayet güzel buldum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip videolarıma yorum atmayı, istediğiniz araçları söylemeyi unutmayın. Teşekkürler.